Bazı hükümlerinin uygulanmasındaki eşitsizliğe karşı bir başvuruları oldu ve yine çeşitli maddeler de oldu. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nden istenen mesela bazı gazetecilerin ya da bazı kimselerin bundan yararlanamıyor olmasına ilişkin bir başvurusu olduğu şeklinde hatırlıyorum bu başvuruyu. Anayasa Mahkemesi ne yapar diyecek olursanız, şimdi gerçekten infaz yasasına baktığınızda bazı hükümleri bakımından anayasanın 10. maddesindeki ve diğer maddeleri kıyasladığınızda eşitlik ilkesine aykırı bu şartlı tahliyeyi düzenleyen yasada aykırılık da var. Niye bunu söylüyorum? Zamanında da Rahşan affı olarak geçen, gene şartlı tahliye imkanı veren o yasada da Anayasa Mahkemesi genişletmişti. Burada da genişletecektir. Ama şimdi göreceğiz esas. Mesela casusluk suçları gibi ya da belirli kavram MİT aleyhine söylenen, iddia edilen suçlar gibi suçların şartlı tahliye dışında bırakılıyor olmasının Anayasa Mahkemesi nasıl yorumlayacak? Bu yönde de bir itirazları vardı. Çok siyasal bakarsanız herkes belirli kamplara gider. Eğer anayasayı bizatihi yorumlayacak olursanız bu itiraz tutabilir diye size görüş söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim Ramazan Bey. Ben aslında biraz daha geniş bakmak istiyorum meseleye. Önce CHP'nin başvurusuna baktığımız zamanlarda Anayasamızın 148. maddesinde Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanlığı'nın kanunnamelerine karşı, meclisin kararına karşı, yani kanun anlamındaki kararına karşı ve meclis iç tüzüğünde yapılan düzenlemelere karşı başvuru hakkını düzenliyor. Başvuru hakkını düzenlerken de kimlerin başvurabileceği belli. Kim bunlar? İşte Cumhurbaşkanı yapabiliyor, meclisin işte 1/5 çoğunluğunun imzasıyla olabiliyor veya ana muhalefet partisinin başvurusuyla bunlar olabiliyor. Yine Anayasa Mahkememizin kanununa baktığımız zamanlardan madde 3'te de buna benzer bir düzenleme söz konusu. Anayasaya paralel bir düzenleme söz konusu. Bu anlamda Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuruyu Anayasa Mahkemesi 39 Anayasa Mahkemesi Kanunu'nun 39. maddesi gereğince bir denetime tabi tutuyor. Bu bir ön inceleme mahiyetindeki bir denetim. Bu ön inceleme denetiminde yapılan başvurunun şeklen uygun olup olmadığı konusunda bir değerlendirme yapması gerekiyor Anayasa Mahkemesi'nin. Eğer şeklen Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru hukuka uygun veya usule uygun değilse bu eksikliğin tamamlanması veya zamanında tamamlanmamışsa da bu başvuruyu reddetmesiyle karşı karşıya kalıyor. Eğer bunlar tamamsa, yani usul bakımından tamamsa ve bu noktadaki evet bu kabul edilebilir başvuru olarak eğer Anayasa Mahkemesi görüyorsa artık şeklen yani usul bakımından uygun olduğu, usul eksikliğinin olmadığı ve Anayasa Mahkemesi'nin bu konuyu esaslar görüşebileceği anlamına geliyor. Sonuç itibariyle Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar Bu başvurunun esasdan kabulü veya esasdan reddi anlamına gelmiyor. Anayasa Mahkemesi yapılan başvuru neticesinde talebi kabul edebileceği gibi talebi reddedebilir de. Peki buradaki en önemli soru şu. Biraz önce hocamın ifade etmiş olduğu gibi eğer Anayasa Mahkemesi başvuruyu kabul ederse bundan sonraki sonuç ne olacak? Belki bunun iki türlü alternatifini düşünebiliriz. Bir, diyelim ki burada Anayasa Mahkemesi bu kanunun af tırnak içerisinde af kanunu mahiyetinde olduğunu düşünürse şayet burada çok karmaşık bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Neden? Çünkü anayasamıza göre af kanunlarının çıkabilmesi için meclisin 2/3 çoğunluğunun onayından geçmiş olması gerekiyor. Ancak infaz kanunu düzenlemesi 2/3 çoğunlukta geçmiş değil. Bu anlamda aslında anayasamızın öngörmüş olduğu, istemiş olduğu sayının aslında tutturamadığı, oluşmadığı ya da istenen sayıya ulaşamadan bir kanun çıkartıldığı anlama gelir ki bu gerçekten büyük bir kaosla karşı karşıya kalabiliriz.
Bu tasarı, daha doğrusu bu yasa anayasal çoğunlukla mı çıkarılması?
Eğer
Anayasaya göre
kanunu şöyle oluyor. Burada bazı hukukçular yapılan bu düzenlemenin aslında örtülü af olduğu konusunda bir takım iddialar da söz konusu. Hani benim o görüşte olup olmamam meselesi hukuk tekniği açısından ben bir tartışmayı açıyorum burada. Eğer burada gerçekten Anayasa Mahkemesi bu şimdi af kanunu mahiyetinde olduğunu her ne kadar infaz kanunundaki düzenleme olarak düzenlenmiş olsa da bu işin aslında bir af kanunu mahiyetinde olduğu konusunda bir karara varırsa bu durumda aslında yine yeterli çoğunluğu sağlanamadan kanun çıkmış olacağı için de bu kanun Anayasa Mahkemesi tarafından yoklukla mali de yokluğunun tespiti mahiyetinden bir karar verebilir. İkinci bir durum söz konusu. Burada acaba Anayasa Mahkemesi bütünüyle kanunu iptal etmek yerine yine başvuru, çünkü birden fazla sebepten dolayı başvuru var burada Anayasa Mahkemesi'ne CHP tarafından. Burada belli maddelerin iptali yönünde şayet bir karar verirse o zaman ne olacaktır? Buna bakmamız lazım ve başka bir alternatif, ondan önce şunu da konuşalım. Diyelim ki bu maddeyi daha doğrusu infaz yapılan düzenlemenin tamamı iptal etmiş olursa o zaman ne olacak diye baktığımız zamanlarda Türk Ceza Kanunumuzda müktesebat kavramı var ve sanığın lehine olan hükümler uygulanır. Bu bağlamda her ne kadar Anayasa Mahkemesi tarafından bu kanun bütünüyle iptal edilmiş olsa bile şimdiye kadar ki bu kanundan istifade eden kişiler bundan sonraki aşamada dönüp yeniden cezaevine konması ya da cezaevine edilmeleri mümkün olmayacak ama başka bir şey olacak. Bu kanundan istifade edemeyen ve istifade etmeyi bekleyen, çünkü burada bir süre söz konusu, işte onlar bundan sonraki aşamadaki bu kanundan istifade edemeyecek anlamına gelir. Peki burada Anayasa Mahkemesi kanunu bütünüyle iptal etmek yerine maddeler anlamında iptal ederse sonuç ne olur diye baktığımız zaman ya da iptalinin mümkün olup olmadığı konusuna baktığımız zamanlarda benim şöyle bir kanaatim var.
Şimdi korunan hukuki değer nedir? Bir insanın öldürme fiilinde bizim ceza hukukumuzda korunan hukuki değer vücut bütünlüğüdür. Diğer taraftan bir kişinin yaralanması ya da bir kişiyi yaralamak fiili de yine vücut bütünlüğüyle alakası vardır. Ya aynı değer, korunan hukuki değer aslında aynı mahiyettedir. Sadece verilen cezalarda bir farklılık söz konusudur. Yapılan infaz düzenlemesinde şöyle bir durum söz konusu. Burada örneğin adam öldürme suçlarına ilişkin yapılan düzenlemede 2/3 kadar bir indirim, 1/3 kadar bir indirim sağlanırken adam yaralama konusundaki fiillere ilişkin bu infaz kanunundaki yapılan düzenleme ise 1/3 oranda. Yani aynı hukuki değere sahip olan fiiller sebebiyle yapılan düzenleme farklılık içeriyor. Bunlardan bir tanesi. Birçok örnek verebiliriz. Başka konuda buna benzer bir takım düzenlemeler söz konusu. Fakat burada Anayasa Mahkememizin hem 2002'de hem de 2005'te buna benzer vermiş olduğu kararlarda Anayasa Mahkememiz biraz önce değerli meslektaşımın ifade etmiş olduğu gibi infaz kanununda yapılan düzenlemeler genel olarak tırnak içerisinde meclisin kararı olarak görüyor. Bu bağlamda benim kanaatim eğer Anayasa Mahkemesi'nde bir iptal söz konusu olacaksa kanunun bütünlüğünün iptali yerine belki belli maddelerin iptal edilmesi durumu söz konusu olabilir. Peki böyle bir durum söz konusu olursa bundan sonra ne olacaktır diye baktığımız zamanlarda bu kanun belki de genişletici bir yoruma sebebiyet verecek ve belki de şu ana kadar içeride çıkamayan veya belli sebeplerden dolayı çıkamayan birçok tutuklunun da bırakılmasına sebep olabilir diye düşünüyorum.
Hemen şunu da sorayım. Ne tip tutuklular faydalanır mı?
Şimdi mesela buradaki adam öldürme suçlarına ilişkin tutuklar, belki terör suçları veya işte terörle ilgili yargılananlar veya teröre yardım ve yataklık edenler gibi bir takım suçları şu anda çünkü özel düzenlemeyle bunlar içeride kalmışlardır. Bunlar da eğer Anayasa Mahkemesi bazı maddeleri iptal ederse bunlarda çıkma ihtimali söz konusu olabilir.
Mesela bak, gazeteciler var, burada dahil, evet, bunun gibi arada değil. Evet, yapabilir.
Lütfen buyurun.
Yani temel olarak doğru ama Anayasa Mahkemesi tamam yelgen görmeyecektir. Zaten af kanunu değil. Bu bir şartlı salıverimi. Af kanunu olsaydı işlenmiş olan suçların sadece cezaları da değil, biz onların o kişilerin kusuruyla birlikte suç olmaktan çıkarır affederdik. O bir. İkinci olarak adam öldürme suçunda hukuki değer sadece vücut bütünlüğü değil, yaşam hakkıdır. O yüzden ayırabilir ama ve lakin Ramazan Bey'in dediği gibi muhakkak ben genişleteceğini düşünüyorum. Terör yasalarını falan ayıracaktır.
Baştan afflarını yaşadığımız süreçte olduğu üzere yararlanması gerekirken yararlanamayanların yararlanabileceği şeklinde hüküm kurarak biraz daha genişleyecektir. Ama terör suçları katacağını zannetmiyorum.
Son bir cümle bir şey söyleyeceğim burada. Değerli hocama katılıyorum. Belki ifade etmiş oluyorum. Evet, yaşam hakkıdır asıl olan vücut içindeki öldürme suçlarında. Bununla beraber Anayasa Mahkememizin vermiş olduğu bir takım kararlarla da affın artık bütün de bir af olabileceği gibi şartlı af konusu da zaman zaman incelenmiş. Bu bağlamda bu düzenlemenin şartlı af olarak da değerlendirmek ihtimali olduğunu düşünüyorum. Sadece olabilir diye düşünüyorum. Olur diye söyleyemem. Peki. Fatih Bey, size geleceğim ama hanımefendiyi beklettim biraz. Biraz sonra tekrar size söz vereyim. Olur. Tabii ki. Tabii ki. Hiç siz hukuken Elif Hanım değerlendirmeyeceksiniz ama size yorumunuz nedir? Çünkü siyaseten de çok çok
Yakın siyasi tarihimize baktığımız zaman af konuştuğumuz her an seçimlerin de sesinin duyulmaya başladığı zamanlardır. Bu konuşulurken aynı zamanda seçim yasasının değişmesini de konuşuyoruz. Başka düzenlemeleri de konuşuyorsunuz sizler de buralarda. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman af aslında bir ön duyuru olarak seçimleri bize haber vermektedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu af yasası ya da işte şartlı af yasasında iki noktaya itiraz ettiğini görüyoruz. Bunlar nedir? Bir tanesi yasalaşma sürecinde kabul oylamasının meclis iç tüzüğüne aykırı olarak
biraz
evet, değerli hukukçularımız bunun hukuki boyutunu çok daha net olarak aktaracaktır seyircilerimize. İkincisi de düşüncesini görsel ve yazılı medya üzerinden ifade eden kişilerin suç kapsamında olup olmaması meselesi. Tabii benim de kanaatim gördüğüm seçim ve seçim ortamının da içerisinde düşünürsek siyaset stratejileri açısından daha önceki örneklere de bakarak işte 99 affının 2001'de genişletilmesi 3 yıl sonra seçimlerden hemen önce bu şekilde kullanılması gibi bunun da genişleyeceğine dair işaretleri alıyoruz açıkçası. Tabii bu ciddi bir seçmen kitlesini etkiliyor. Burada yararlanacak ya da yararlanamayacak olan kişiler ve aileleri bir seçmen kitlesi olarak duruyor baktığınız andan itibaren. Bunlara hitap etmek için ne kadar kıymetli bir yol. Ama aynı şekilde mağdur olan kişilerin aileleri içinde son derece üzücü ve adaleti neredeyse siyasetin doğrudan etkisi olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla Ve bu yasanın sadece pozitif etkileri olacağını siyasette değerlendirmek yanlış olur. Mutlaka birilerinde özellikle gene aileler çapında düşündüğümüz zaman büyük bir kitlenin de bu yasadan memnun olmayacağını düşünmek lazım. Ama benim de kanaatim siyasi konjonktür açısından bunu şimdi anayasaya atladım ben aslında. Bir de tutuklular durumu var. Biz onu konuşmadık. Hükümlü olmuş, yani suçu işlediği sabit olmuş, kesinleşmiş ve cezasını infaz edildiğiyle şartlı olarak dışarı saldık. Suçlu olduğu tespit edemediğimiz, suç işlediğini düşündüğümüz kişiler bakımından ise cezaevinde tutmaya devam ediyoruz. Bunu da Anayasa Mahkemesi dikkate alacaktır diye düşünüyorum. Öyle özür sayın. Çünkü aksi halde tutukluluk yaptırım haline gelmiş olacak ki karar verince kadar. Bu da genişler diye düşünüyorum. Hocam ama ben aslında belki bir açıklık getirmekte fayda görüyorum seyircilerimiz açısından. <clears throat> Belki bizi izleyen insanlar tutuklu nedir, hükümlü nedir diye tam ayırdığımı yapmayabilirler. Hükümlü demek hakkında mahkeme kararı verilmiş, kesinleşmiş bir mahkeme kararına kararı olan, hakkında kesinleşmiş bir mahkeme kararı olan kişiden biz bahsediyoruz. Eğer biz hükümlüden bahsediyorsak, tutuklu dediğimiz şey de henüz hakkında bir karar verilmemekle beraber tutuklu olarak yargılanan insanlardan biz bahsediyoruz. Bize büyük dava var bu konusu. Bu konu tabii çok tartışma bir konu. Ama bu infaz hukuku bağlamında belki şunu söylemesine fayda var aslında. Bir suç işlendikten sonra kamu tarafından mahkum edilerek bir insanın ceza verilmesinin iki tane temel sebebi var. Bu çoğu kez göz ardı edildiğini düşünüyorum. Bir tanesi genel önleyici vasfı vardır bunun. Bir tane özel önleyici vasfı vardır. Nedir genel önleyici vasfı? Bir suç işleyip de cezaevine giren insanı görenler, ha ben de bir suç işlersem benim de sonum cezaevi olacak. O yüzden ben yasalara saygılı bir vatandaş olmam gerekiyor. Ben de hukuka uygun bir şekilde hayatımı idame ettirmem gerekir diye burada halka ya da insanlara ya da suç işleme eğilimi olan insanlara bir anlamda bir ödev yüklemesi yapılmış oluyor. Buradaki genel önlemeden biz bahsediyoruz. Özel önleme bağlamında ise suç işleyen bir kişinin bundan sonraki aşamada eğer bir daha suç işlerse yeniden cezaevine gireceğinden dolayı ıslah olarak topluma yeniden kazandırması amaçlar. Belki de bizim infaz düzenlemelerimizde bu kadar çok sık düzenleme yapılması, değiştirme yapılması da hem özel önleme bağlamında hem de genel önleme bağlamında toplum anlamında bir sıkıntı oluşabileceğini ben düşünüyorum. Bu anlamda tabii ki siyasi koyucumuz gerekli düzenlemeler yapacaktır. Ama bunların da göz önüne alınmasında fayda vardır diye düşünüyorum. Peki Bir cümle ekleyeyim ama tam da bu kapsamda işte yargının bağımsızlığını konuştuğumuz günlerde, baroyu konuştuğumuz günlerde, FETÖ davalarında işte FETÖ borsalarının kurulması, bazı kişilere dokunulması, dokunulmaması gibi şeyler konuşuldu ve kamu vicdanının adaletle olan hassasiyeti çok ortaya çıkmış bir dönemde bu af yasası elbette seçim öncesinde bir seçmen birliği yaratmak, konsolide etmek için düşünülse de maalesef bu kamu vicdanı konusunda derin yaralar açmaya muktedirdir.
Peki son olarak bu konuyla ilgili Fatih Bey buyurun, söz istemiştiniz. Evet, ben araya girecektim. Gerçi Yılmaz Hocam orada bir açıklama getirdi. Yani af ve infaz arasında farklar var. Yani af kanunu gibi değerlendirebilir mi gibi bir şey geçti. Şimdi affın sonuçları çok farklı. İnfaz ertelemesinin, infaz düzenlemesinin sonuçları çok farklı. O manada ben Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda bir af kanunu gibi değerlendirebileceğini çok fazla düşünmüyorum açıkçası. Çünkü dediğimiz gibi orada artık nitelikli çoğunluk aranacak, 3'te 2 gibi vesaire. O nokta birinci nokta. İkincisi, kapsam genişletebilir mi? İşte daha önceden açıkçası Anayasa Mahkemesi'nin tavrı var. Diyor ki bu tip düzenlemelerde yetki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir. Fakat olabilir, içtihat değişebilir. Neticede önceki verdikleri kararlar Anayasa Mahkemesi'ni %100 bağlayacaktır gibi düşünmemiz de mümkün değil. Şöyle ki Anayasa Mahkemeleri şu an tabii Anayasa Mahkemesi çok kıymetli hukukçulardan oluşmakta. Muhakkak hukuki bir denetim, muhakkak hukuki bir yargılama yapmakta. Fakat dünyanın her yerinde Anayasa Mahkemeleri, Anayasa Mahkemesi niteliğindeki mahkemeler aynı zamanda siyasi yargılama da yapmaktalar. Dolayısıyla sanki hani müesses nizamın veya rejimin tabiri caizse koruyucusu gibi bazen davranabilmekte Anayasa Mahkemeleri. Yani sanki bir işte Asliye Hukuk Mahkemesi gibi, Ağır Ceza Mahkemesi gibi, Yargıtay'ın bir dairesi gibi değerlendirmek mümkün değil.